Dizi Gözü kanalına hoş geldiniz. Teşkilatın yeni bölümünde neler yaşanacak? Kraliçenin katil olduğu ortaya çıktıktan sonra neler olacak? Korkut ölecek mi yoksa Yunus Emre Yıldırımer diziden ayrılıyor mu? Albay Nazım ne zaman diziye dahil olacak ve hangi ünlü oyuncu canlandıracak? Bu sezon sonunda teşkilatta kimler ayrılıyor, kimler katılıyor? Tüm bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını videomuzda bulacaksınız. Eğer Korkut'un ölmesini istemiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakalım sizce Korkut diziden ayrılmalı mı? Geçtiğimiz bölümde Korkut kendini feda ederek kraliçenin deşifre olmasını sağladı. Altay ve Tufan arasında yeni bölümlerde beklenmedik olaylar yaşanacak. Tufan, kraliçenin kendisini kullandığını öğrendikten sonra Altay'a yardım edecek ve tüm gerçekleri açıklayacak. Bu süreçte Tufan'ın elindeki güç Altay'a geçecek. Hamdi ise klinikte tedavi görüyor ve tekrar sahalara dönecek. Ancak yeni bir düşman, kraliçeyi yetiştiren kişi dizimize katılacak ve Korkut, Hamdi ve Altay'ı zor durumda bırakacak. Korkut ölecek mi? Yunus Emre Yıldırımer diziden ayrılıyor mu? Korkut büyük bir iş başardı ama namlunun ucundan kurtulamadı. Onu kurtaracak kişi Altay olacak. Korkut kurtulduktan sonra Altay ve Hamdi ile birlikte hareket edecek. Ancak Hamdi önümüzdeki bölümlerde kendini feda ederek diziden ayrılacak. Kraliçenin Kate olduğu ortaya çıktıktan sonra teşkilat Tufan ve Kate'i takip edecek. Kate'in başındaki adama ulaşıldığında arkasındaki yapılanma da ortaya çıkacak. Tufan kraliçe tarafından harcandığını anlayınca Altay'a yardım edecek ve taraf değiştirecek. Kraliçe Neslihan'ı vuracak ve bu olaylar Altay'ı zor durumda bırakacak. Albay Nazım'ın yaşadığı ortaya çıktı. Kraliçe ve Altay, Albay Nazım'ı kurtarmak için büyük bir mücadeleye girecek. Yeni bölümlerde Albay Nazım'ın hikayesi ön plana çıkacak. Bu ve benzer videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.